De biraz konuşsana oğlum. Okey okey deyip duruyorsun. Dikkat çekiyorsun böyle.
Abi ben anlıyorum da konuşamıyorum.
Aynen aynen, kesin öyledir.
Kardeşim, aynı cümleleri kur geç. Herkes İngilizce mi biliyor ya?
Aynen öyle. Takıl işte I go, you go falan.
We are go to the Taksim.
Senin ben kuracağın cümleyi.
Abi çok ağır bir İngilizce bu ha. Herkes anlamaz. Göçmen İngilizcesi bu.
Yapmayın, fazla gitmeyin çocuğun üstüne.
Sen gülme bari ya.
Ya ne yapayım?
Dalga mı geçiyorsun benimle? Vallahi bak anlıyorum. Çok iyi anlıyorum ama konuşamıyorum. Tamam.
O zaman.
Hey, come on, come on.
Tamam, şiş kebap.
Come on, come on, come on, come on. Selfie, selfie.
Selfie. Okey. Cheese.
Hey.
Call the police.
Man. Hey.
Call the police.
Size doğru geliyor.
Çıkın çıkın, alın şunu çıkın.
Hop hop hop. Gel.
Gel lan buraya.
Oh. Gel. Kırıldı galiba ya.
Aylin, Aylin iyi misin? Tamam tamam, geç otur şöyle. Kırılmamıştır. Duramazsın kırılsa.
Oh, çok acıyor ya.
Dingil.
Abi çok acıyor ya.
Yok yok, geç otur şöyle. Dikkatli ol be kızım. Kırılmamıştır. Kırılsa duramazsın.
Kırıldı bence.
He?
Kırıldı.
Kırılsa duramazsın.
Hay Allah'ım ya.
Kırıldı mı acaba ya?
Kırıldı bence. Kırılsa duramazsın diyor.
Ya kırılsa duramaz. Kırılsa duramaz.
Help me, he stole my bag.
Aa! Policeman.
Hey, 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 hey.
Relax, relax, relax.
Yes.
Stole my bag.
Okay, relax. Relax.
Please help me.
Okay.
Back.
Okay, halledeceğiz.
Oh my God. Back go.
Okay, halledeceğiz. Tamam.
Do you know English?
No. No English.
Aynen birader. No English. No English. Only Turkish.
Geç.
Ne oluyor lan?
Ya.
Lan!
Ulan nerede şeytanlık var, dolandırıcılık var, aklınız hep oralara çalışıyor değil mi?
Doğrudur.
Komiserim yanlış anladınız. Biz de polisiz.
Öyle mi? Doğru konuş lan. Sizin gibi polis mi olur lan?
Yürü.
Yürü.